Çalıştığını söyle, ben de seni geberteyim, işime gücüme bakayım.
Sen etkilendin mi Halil İbrahim'den? Nereden çıktı bir anda yemek falan?
Etkilendim.
Hudutsuz Sevda sezon finaliyle Perşembe akşamı Now'da.
Halil İbrahim Zeynep'in yüzünden plansız bir şekilde kendini bilerek ölüme mi gönderdi? Nihat Martin'in hiç beklenmedik hamlesi ve Zeynep Halil İbrahim hikayesi bitiyor. Didem Halil İbrahim hikayesi mi başlıyor? Sezon finalinde şok gelişmeler, Rızvan Leto Nedime Savaşı'nda şok gelişmeler, ilginç vedalar, kimler diziye veda edecek, hangi oyuncular diziye gelecek ve en önemlisi Halil İbrahim oradan nasıl kurtulacak, yoksa Halil İbrahim hikayesi başka bir boyutta mı devam ediyor? Hepsi ve daha fazlası. Herkese merhabalar sevgili dostlar. Dizimiz sezon finaline bomba bir bölümle geliyor. Evet, bu önceki bölüm ara bölümdü. Geçişlerde sıkıntı yaşayabilirsiniz ama gerçekten sezon finali efsane. Ama sizlere spoiler vermeden önce sezon finalinde şu sahneleri görmek istiyoruz. Halil İbrahim'e bir şey olmasın, Zeynep Halil İbrahim barışsın diyenler videoyu beğenerek sezon finali isteklerini, taleplerini, sayılarını belli etmiş olurlar. Sevgili dostlar, sezon finalinde diziye vedaların gerçekleşeceği bir bölüm bizleri bekliyor. Heyecan dolu bir bölüm. Diziye yeni oyuncular da girecek. Bunların kim olduğundan teker teker bahsedeceğiz ama öncelikle Halil İbrahim, Zeynep Didem üçlüsünde neler olacak? Zeynep öyle hamleler yaptı ki Halil İbrahim'i dönülmez yola sokacağını söylemiştik. Bu bölümde onu gördük ve zaten bu bölümü beğenmemenizin nedeni ara bölüm dedim. Ara bölüm olmasının, yani finalden önceki, sezon finalinden önceki geçiş bölümüydü. Şimdi ne olacak detaylarıyla teker teker değinelim. Öncelikle yeni sezonda dizimize yeni düşmanlar geliyor. Hayırlı olsun. Nedime'nin Rızvan Leto'nun onun yanında evlenmesinden dolayı ki bir, bir de bunun üstüne Rızvan Leto evden çık, ben burada çocuklarımla, yeni karımla, yeni doğacak çocuklarımla yaşıyorum demesi Nedime'yi çileden çıkaracak ve en önemlisi Nedime savaşa başladı mı, kadınlar savaşa başladı mı illa erkeklerin de gireceği büyük yeni düşmanların geleceği demek. Bu da Rızvan Leto'nun karısının ailesinin diziye dahil olup hem Fikret'i hem de Rızvan Leto'nun ailesini, oradan da Halil İbrahim'e bulaşan yeni düşmanlar diziye dahil olarak yeni düşmanlarımızla son bölümde, sezon finalinde giriş sahnesiyle tanışmış olacağız.
Sevgili dostlar, dizimize veda edecek oyunculara bahsetmeden önce yeni gelecek ailelerden bahsedelim. Evet, Rızvan Leto'nun diziye sokacak belalı aile gelecek. Bu belalı ailede kimin oynamasını istiyorsunuz? Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın oyuncularından, eski oyuncularından birileri ve birkaç kişi bu aileyi canlandırabilir. Sizce kim olmalı? Onu videonun altına düşüncenizi yazabilirsiniz. Birinci belalı düşman Rızvan Leto'nun sokacağı belalı aile demiştik. İkincisi de özellikle Nihat Marten'in ortağı diziye gelerek çok büyük, daha güçlü, Nihat Marten'den daha güçlü, daha tehlikeli bir düşman dizimize girecek ve sezon finaline doğru da Halil İbrahim'in hiç unutamayacağı bir ders verecek ve sonra biz diyeceğiz ki sezon yeni sezonda yeni düşman daha neler yapabilir? İşte böyle bir sezon finali bizleri bekliyor. Şimdiden altını çizelim. Peki bu belalı düşmanı, yani Nihat Marten'in ortağını, en tepedekini kim canlandırmalı? Videonun altına düşüncenizi yazın. Hangi sevdiğiniz oyuncuya yakışır bu rol? Videonun altına ismini yazabilirsiniz. Gelelim en çok merak edilen Halil İbrahim, Zeynep ve Didem arasındaki üçleme. Ne olacak burada? Halil İbrahim artık Zeynep'in onu Didem'le yapmaya çalıştığını öğrendikten sonra, Eda'dan bu bilgiyi aldıktan sonra tam da Zeynep'in istediği gibi davranıp ne yapmaya çalışıyor onu da değineceğiz ama şimdi olay örgülerine bakalım. Zeynep özellikle fragmanda şunu görüyoruz. Didem'in evet Halil İbrahim'le olmasını istiyor ama yine kıskançlığı ön plana çıkıyor. Bir kadının kıskançlığı ön plana çıktı mı işler rengi değişebilir. Didem'le konuştuktan sonra bir haber alacak. Halil İbrahim Nihat Marten'in elinde ölümle burun buruna kalıyor. İşte burada sezon finalinde görmek istediğiniz Halil İbrahim Zeynep yakınlaşmasını sevgili dostlar sizlere spoiler olarak verelim. Zeynep Halil İbrahim'in Nihat Marten'in elinde olduğunu öğrenince Nihat Marten onu öldüreceğini çok iyi biliyor ve artık yelkenlere suyu indiriyor. Çünkü artık Halil İbrahim diye biri kalmayacak. Artık gerçek düşünceleri de ortaya çıkacak. Zaten Halil İbrahim, altını çizerek söylüyorum, plansız bir şekilde Nihat Marten'in yanına gitmesi plansız da değil tabii ki. Aslında planlarından bir tanesi de bu. Hem Zeynep'e de ders vermek hem de Nihat Marten'i artık öldürüp yoluna devam edip büyük düşmanı diziye dahil etmek. Gelelim Halil İbrahim Nihat Marten olayında. Nihat Marten istediğini yaptı. Yani Halil İbrahim'i ele geçirdi ve zinciri taktı. Peki olay örgüsü böyle mi de gelişecek? Yani sezon finalinde kötü bir sezon finali bizleri mi bekliyor? Tabii ki hayır sevgili dostlar. Bizleri takip eden, e, videolarımızı izleyen arkadaşlar şunu çok iyi biliyor. İki hafta önceden Nihat Marten'in sezon finalinde öleceğini söylemiştik. Nihat Marten ölüyor. Peki nasıl ölüyor? Halil İbrahim o imkansız yerden nasıl kurtuluyor? Şimdi onlara değinelim.
Birinci ihtimali söyleyelim. Nihat Marten zaten fragmanda da görüyoruz. Yılmaz'ın yaptığı hatayı, yani oğlunun yaptığı hatayı yapıyor. Halil İbrahim'i hemen öldürmüyor. Halil İbrahim'in arkasında kimler olduğunu çözmeye çalışıyor. Aslında burada şöyle bir e, mantık hatası var. Zaten çözdün. Sen devletle işbirliği yaptığını biliyorsun. Ha, fragmanda bu sahneleri gördük ama detaylı konuşmalar, diyaloglarda şu geçebilir. Devletin yapılanması içinde kimler buna karşı? Devletin ta içine kadar çözmeye çalışıyor. Yukarıdan öyle bir talimat geldi. Nihat Marten'e denilirse okey. Başta öldürmemesini mantıklı bir şekilde anlarız. Bunu da sezon finalinde göreceğiz. Evet, Nihat Marten'in yapacağı bu hamle Halil İbrahim'e fırsat verecek. Yaşama fırsatı. Burada iki tane senaryo var. Halil İbrahim nasıl diğerlerinden kendi çabasıyla kurtuldu ki böyle eğitim almış biri, bir şekilde elinde yine kesici madde vesaire bir şey var. İpini kesip daha sonra oradakilerini teker teker indirecek. İkincisi tabii ki hepiniz çok iyi biliyorsunuz, binbaşı. Binbaşı oraya gelip Halil İbrahim'i kurtaracak. Sizce Halil İbrahim oradan nasıl kurtulacak? Sizin maddeleriniz ne veya hangisine katılıyorsunuz? Videonun altına yorumlara yazmayı, düşüncenizi unutmayın. Bu arada Asiye'nin öldüğüne üzülenler yeni Asiye çıkacak demiştik. Bu bölümde de gördük Asiye'nin Ayşe'nin olduğunu. Annesi de zaten Asiye diye seslendi. Yani yeni Asiye'miz Ayşe olacak. Sırf Fikret hırsından dolayı Asiye şekline bürünen Ayşe önümüzdeki bölümlerde yeni sezonda da çok tehlikeli biri olacak. Evet, Asiye olur da yanında yardakçılar olmayacak mı? Olacak. İşte Rızvan Leto'nun eşi de Ayşe'nin yeni yardakçısı olup Nedime'ye büyük bir savaş açacaklar. Sevgili dostlar, sizin sezon finali senaryonuz nasıl? Videonun altına düşüncenizi yazabilirsiniz. Kimler diziden veda etmeli, kimler diziye gelmeli? Videonun altına düşüncenizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıklı kalın.